Siverek İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü öncülüğünde Cumhuriyet'in 101. yılı çeşitli etkinlik ve programlarla kutlanıyor. Siverek'i İl Yapma ve Kalkındırma Derneği ve Türkiye Gençlik Vakfı işbirliği ile gerçekleştirilen etkinlikte 101 öğrenci 30 metrelik dev bayrağı omuzlarında taşıyarak Siverek Kalesi'ne çıktı. Öğrenciler kalede ay yıldızlı bayrağı dalgalandırarak hep bir ağızdan "Yaşasın Cumhuriyet" diye bağırdı.
Siverek Kaymakamlığımızın, Cumhuriyetimizin 101. yıl anısına düzenlenen çeşitli etkinliklerden biz de Siverek İl Yapma ve Kalkındırma Derneği olarak TÜGVA ilçe temsilcimizle işbirliği halinde 101 öğrencimizle birlikte bugün Siverek Kalesi'ne 30 metrelik bayrağımızı taşıdık, buraya getirdik. Çok güzel bir etkinlik oldu. Cumhuriyetimizin 101. yılı kutlu olsun.
Cumhuriyetimizin 101. yılını kutluyoruz. 101 çocukla beraber kalemize çıktık. Siverek Kalesi'ne, tarihi kalesine. Cumhuriyetimiz kutlu olsun.
Kutlamak amaçlı 29 Ekim kalemize çıkarak 101 çocuklarımızla kutlamak amaçlı buradayız. Her şeyin güzel olmasını talep ediyoruz. Ülkemizin, dünyanın güzel, şeffaf bir şekilde yaşamalarını talep ediyoruz.
Birlikte 29 Ekim'i kutlamak için de bayrakla kaleye çıktık. Binlerce yıl yaşayacaktır inşallah.